Tehlikeli Squid Game oyununa kayıt olduk. Squid Game muhafızlarının bize verdiği görevleri yaparak oyunu kazanmaya çalışıyorduk. Bu tehlikeli oyunda bizle beraber yer alan 48 adet köylü bulunmakta. Toplam 50 kişi olmakla beraber bakalım bu oyunun kazananı kim olacak? Arkadaşlar şuna bakın. Muhafızlar geldi ve bizi sanırım bir oyun için götürecekler birader. Ne yapacağız lan biz?
Ne bileyim lan birader, ne yapacağız? Önüne bak, bana bakma. Adamların silahı var, görmüyor musun abicim?
Evet kardeşim, görüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada karışık insanlar var. Kareler, üçgenler falan var. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız biz?
Merhaba arkadaşlar, selamlar. Oyunumuz yaklaşık 10 dakika sonra başlayacak. Oyunumuzun ismi ise Kırmızı Işık Yeşil Işık oyunu.
Olamaz, hiç sevmediğim bir oyun birader. Dikkatli olman gerekiyor, çok tehlikeli birader.
Ana nasıl olmuş da bu?
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Gerçekten iğrenç bir oyun. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu hiç oynamak istemiyorum.
Çene çalmayı bırakın ve birazdan bizi takip edin. Kapıyı açıyoruz.
Ne? Olamaz. Olamaz. Ne yapacağız deadpies ailesi, ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok deadpies ailesi. Yapacak hiçbir şey yok.
O zaman kapıyı açıyoruz. Hadi bakalım çocuklar, yürüyün.
Tamam, yürüyoruz.
Allah'ım, başıma bu da mı gelecekti birader? Bu oyuna neden geldik tekrardan abicim?
Kardeşim dükkanın kirasını bile ödeyemiyoruz. Para ihtiyacımız var. Mecbur geldik. Biz de yani keyfimizden gelmedik deadpies ailesi. Hadi bakalım deadpies ailesi.
Zırlamayı kesin ve şu kapıdan geçin, hadi.
Ana öğrenecek la biz.
Ana benim bir 3 tane çocuğum var. Ben geri dönmek istiyorum, geri dönmek istiyorum. Bırakın beni, gideceğim buradan.
Kurallar gereği ne yazık ki oylama gereğiyle gidebiliriz.
Evet neyse, hadi artık yürüyelim beyler. Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi yeşil ışık kırmızı ışık oyununa gelmiş bulunmaktayız. Ve bu oyunda arkadaşlar sizlere hemen bahsedeyim. Karşıda bir tane bebek var arkadaşlar. Arkadaşlar bu bebek dünyanın en tehlikeli bebeği sayılır arkadaşlar. Yani bize kırmızı ışık dediğimiz anda durmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer duramazsak bizi vuruyor arkadaşlar. Yeşil ışık dediğimizde de devam etmemiz gerekiyor ve bir dakika içinde bu kırmızı çizgiyi geçmek zorundayız deadpies ailesi. Lütfen sizler şu anda videoyu beğenin. Lütfen arkadaşlar, vallahi videoyu beğenemezseniz ölürüz deadpies ailesi. Yani motivasyon kaynağı olun biraz.
Harbiden lan birader.
Ana ne bileyim la, beğenin işte bir şey yapalım şu videoyu. Öleceğim galiba.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Birader koş koş kardeşim koş.
Yeşil ışık, kırmızı ışık, dur.
Olamaz fakir, olamaz kardeşim. Son anda durdum fakir, az daha vurulacaktım.
Evet birader, diğer köylüler nerede lan?
Kardeşim ne bileyim, şu an arkama bakamıyorum ya. Çok korkuyorum arkama bakmaya. Yani vurulabilirim hemen.
Vallahi ben de birader.
Ana ben çok korkuyorum, gitmeyeceğim. O kadar hayatta gitmem dedim. Gitmeyeceğim.
Ana iyi de la bir dakika geçerse yine vurulacak. O ne olacak? Hemen gidek bence.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ana koşun koşun. Ana koşun.
Olamaz birader, herkes koşmaya başladı abicim, ne yapacağız?
Yeşil ışık, kırmızı ışık, dur.
Olamaz birader. Şu vurulanlara bak kardeşim, şu vurulanlara bak.
Evet kardeşim görüyorum. Şunlara bak. Hepsi teker teker vuruluyor deadpies ailesi. Şuraya bak. Herkes öldü. Lan oğlum kımıldamasanıza.
Ana bir de kafamı kaşıyacağım ne olur ki la. Onu kaşıyacağım dayanamıyorum. Ana şöyle kafamı kaşıyayım kaşıyayım.
Vay akılsız vay. Ne yapacağız lan fakir? Kardeşim vallahi herkes vurulmaya başladı.
Ne bileyim lan birader, ne bileyim. Kımıldama bak kardeşim, bir de sen ölme kurbanın olayım ya.
Yok kardeşim yok, ben kımıldamam. Bunlar kadar akılsız değilim, merak etme. Şuna bak. Şu bebek var ya arkadaşlar, çok iğrenç bir bebek. Herkesi vuruyor.
Ne yapacağız lan?
Lan ne bileyim, kaçmaya çalışsak vuruluyoruz. Kaçmasak vuruluyoruz fakir, ne yapacağız ya? Ne bileyim ne yapacağız?
Birader ne bileyim lan, ben de bilmiyorum.
Oyunu durdurdum. Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Aranızdan bir kişi benim görevimi üstlenmesi gerekiyor. Yani yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatan birisi olacak benim yerime. Ve aranızda bu kişiyi seçmem gerek. Sizce kimi seçsem? <laughs>
Olamaz birader, ne diyor bu?
Lan ne bileyim ne diyor kardeşim. Ben de bir anlasam. Aramızdan bir kişi yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynatması için seçmesi gerekiyor derken. Aa bir dakika. Yoksa Squid Game'deki bu karaktere mi dönüşeceğiz? Ve arkadaşlar burada kımıldayanı vuracağız sanırım. Öyle bir görev üstleniyoruz.
Aynen öyle. Sıradaki kişi, yani benim yerime geçecek kişi sensin. Gel bakalım buraya. Sana izin veriyorum, kımıldayabilirsin.
Kime diyor ya bu?
Sana diyorum sana. <laughs> Gel bakalım buraya.
Ne? Bana mı diyorsun? Ya bak kımıldarsan vurursun ama.
Hayır, vurmayacağım. Gel dedim sana buraya.
Tamam tamam geliyorum. Lütfen vurma ama lütfen. Vallahi vurmuyor. İyi bari. Merhaba. Yani ben ne olacak şimdi? Ben senin görevini mi üstleneceğim ya?
Aynen öyle. Şimdi gel ve muhafızlardan benim kostümümü iste.
Ne? Muhafızlardan kostümünü mü isteyeyim? Tamam isteyeyim. Şimdi gidecek bu. deadpies ailesi gördüğünüz gibi Squid Game'deki bebeğe dönüştüm. Şimdi arkadaşlar buradaki kımıldayanları vurmam gerekiyor.
Birader beni vurma lan. Beni vurma kardeşim.
Kardeşim ne bileyim, vurmak istemiyorum zaten kimseyi de deadpies ailesi. Ne yapacağım ben ya? Squid Game'deki karakteri dönüştürdüler beni. Bakalım kımıldayan var mı? Kımıldayan varsa mecbur vurmak zorundayım, yoksa beni elerler deadpies ailesi. Bakalım kımıldayan yok sanırım. Evet arkadaşlar hala bakıyorum ama bütün... Aha kımıldıyor. Gel bakalım buraya, indirdim onu. Tamamdır. Var mı lan daha kımıldayan? Varsa vuracağım beyler, kusura bakmayın. Tamamdır o halde. Daha yoksa kımıldayan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Herkese şu an yürüyebilir. Çabuk koşun, çabuk.
Allah koş koş koş. Allah hadi hadi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Herkes dursun, durun. Durmayanı vururum. <laughs> Evet arkadaşlar şurada kımıldayan biri var. Sen de gel bakalım buraya. Şunu da vur arkadaşlar. Evet şurada biri daha var. Onu da şöyle, Allah duranı indirdim lan yanlışlıkla. Neyse dur. Şunu da indireyim arkadaşlar. Şurada sen de gel bakalım. Al bakalım sana. Orada bir duran daha gitti. Yapacak bir şey yok. Arada öyle eğlenenler olacak. Profesyonel değilim. Var mı lan daha kımıldayan? Aa, orada biri kımıldadı ama hangisi kımıldadı? Pek ayıklamadım arkadaşlar. Bir dakika. Ha.
Şunlardan biri kımıldadığı anda vuracağım deadpies ailesi. Bakalım kim kımıldayacak? Hadi bakalım deadpies ailesi. Aha bu kımıldadı. Sen git bakalım. Anında sen de git. Hop bam. Sen de git. Şu arkadaki öndeki yanlışlıkla vuruldu deadpies ailesi. Tamamdır. Daha da kımıldayan yok sanırım. Aha evet gördüm seni. Al bakalım sana. Şöyle arkaya bunu da indireceğiz. Aynen öyle. Seni kaçırdığımı zannediyorsun ama kaçırmadım oğlum. Hadi bakalım. Var mı lan daha? Var mı? Evet daha da yok. Güzel.
Birader ben oraya doğru gelsem beni vurmasan olmaz mı kardeşim ya? Olmaz mı ne olur?
Ona şuna bak kuyularını indiriyor. Kaçın beyler kaçın.
Oo beyler siz ama iyi hareketlendiniz. Alın bakalım, alın bakalım size. He? Al bakalım sana. Şöyle sen de al, sen de al, sen de al. Var mı daha yürüyen? Anda sen gel bakalım, sen de al. Anda sen. Hadi bakalım, var mı daha beyler? Yok. Tamam güzel. O halde kimse kımıldamasın, tamam mı? Bir dahaki oyuna kalabilmeniz için, para ödülünü alabilmeniz için kimse kımıldamaması gerekiyor çocuklar. Anladınız mı beni? Evet deadpies ailesi, oyun devam ediyor. Kımıldayan olursa onlardan birini vurmam gerekiyor. O halde yeşil ışık, kırmızı ışık. Herkes koşabilir, koşun.
Koş! Allah! Koş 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 koş! Geçtim geçtim geçtim.
Ona bismillah koş da koş da koş da geçtim la geçtim la.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun durun durun. Kımıldamayın lan, vururum. Peki hala siz istediniz. Al bakalım, al bakalım. Evet sen de al. Orada öyle durulmaz arkadaşlar. Orada durmak da yasak. Evet sen de al bakalım dostum. Bakalım daha kımıldayan var. Demek kımıldıyorsun ha. Hadi bakalım, oradan bir yanlışlıkla gitti ama olsun deadpies ailesi. Aha sen de gel bakalım buraya. Nereye kaçacağını zannediyorum. Baba bak nasıl koşuyorlar bak. Arkadaş şunları şöyle işlerini bitirelim. Şunlar kımıldayanlar. Hadi bakalım sen de vurulacaksın oğlum şimdi. Vurulacaksın. Boşuna yürüyorsun. Al bakalım. Evet sen de gel al. Tamam, var mı daha yürüyen? Evet daha sanırım yürüyen yok. Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi falan kaldı arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 kişi geçti. Fakir de bunlardan ilk biri.
Evet birader çok şükür geçmeyi başardım abi.
Helal lan kardeşim. O zaman başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık, koşun. Vazgeçtim. Yeşil ışık, kırmızı ışık, durun.
Ona durdum valla.
Bak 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 hala koşuyor, bak hala koşuyor, hala koşuyor. Gel gel, al sana, al sana oğlum. Hadi bakalım sen de al, sen de al. Oğlum öyle hala koşmayın, koşmayın diyorum size. Koşmayın lan, koşmasanıza be. Bak bu adamlar nasıl durmuş. Niye koşuyorsunuz lan? Allah Allah, al bakalım sana. Senin de şöyle işini bir bitirelim. Al bakalım. Al bakalım arkadaşlar, onun da işini bitirdim. Şurada şu da koşuyor. Tamam, var mı daha koşan? Evet daha koşan yok. Güzel gidiyorsunuz beyler.
Ona kaç saniyemiz kaldı la?
Merak etmeyin, daha saniyeniz var. Yeşil ışık, kırmızı ışık, devam edin.
Ona koşun la koşun la koşun la. Yeni geçtim.
Evet arkadaşlar, bunlar ödülü kazananlar, bunlara elmas dağıtacağız tabii ki. Al bakalım, bu senin elmasın. Al bakalım, bu da senin. Fakir kardeşim, bu da senin.
Sağ ol birader.
Önemli değil kardeşim, bu da senin dostum. Bu da senin, bu da senin ve bu da senin. Evet arkadaşlar, elenen köylüler de gördüğünüz gibi burada deadpies ailesi. Yapacak bir şey yok, Allah rahmet eylesin yani. Onların kımıldamaması gerekirken Kımıldadıkları için öldü arkadaşlar bunlar. Şunlara bak, yazık oldu bütün köylülere. Elendiler deadpies ailesi. Bu ekip arkadaşlar yeni oyuna geçecek. Sizler de daha fazla Squid Game istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş. Sizler arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu kazananlardan biri de tabii ki benim. Görevi ben yönettim çünkü. Sağ sol çıkan iki tane video tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım, onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve görüşürüz. Hadi bakalım deadpies ailesi, sağda sol çıkan iki tane 10 numara videoyu tıklayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.